Yetmedi mi akan kan? Atın pusatları! Atın!
Alparslan, geç kaldık.
Artık bitsin. Teslim olun. Benimle bir olun ve benimle birlikte kılıçlarınızı küffar için bileyin.
Şimdi kılıcın bilenmişini göreceksin Alparslan Bey.
Durun.
Ağabey!
Burada bekleyin. Kimse ardımdan gelmesin.
Burası benim ata ocağım. Bu ocağın ateşi sizinle tekrar harlanacak. Pusat bırakıp kanı dindiren kim varsa bin yaşasın.
Alparslan!
Sultan Alparslan diyeceksin Kutalmış Bey.
Belli ki sözün pusattan keskin. Pusatını saplayıp geldiğine göre de ne diyeceksen?
Sultanın mührü bende Kutalmış Bey. Ölmeden evvel verdiği son vasiyeti de öyle.
Neymiş vasiyeti?
Cümle erin, cümle beylerin bana biat etmesi.
Sultan Tuğrul'dan sonra kimseye biat etmeyeceğimi, pusatımı kimsenin emrine vermeyeceğimi söyledim. Sen de oradaydın. İşitmedin mi?
İşittim. Hiçbir meleki sağ komam dediğini de işittim.
Ama her şeye rağmen sana son bir kez daha el uzatırım. İkimiz de Süleyman tahtta oldukça devletin felakete sürükleneceğini biliriz. İkimiz de Ali Selçuk sancağının gölgesi büyüsün isteriz. Şimdi kavgayı bırakır da birlik olursak olmazlar olur Kutalmış Bey. Bu cihanda gelmiş geçmiş en büyük devlet biz oluruz. Harameyn'den Kudüs'e kadar, Anadolu'dan Konstantiniye'ye ve hatta daha da ötelere uzanır, küffar illerine İslam'ın nurunu taşırız. Elimi tut, elini tutayım. Selçuklu yıldızı yeri de göğü de ışıtsın.
Yanıma gönderdiğim Batur Bey'e söyledim. Sana söyleyeyim, sen de işit. Şayet ben hayatta olmasaydım tahtta Süleyman'ı değil, Kavurdu değil, Yakuti'yi değil, seni görmeyi ister, bunu dilerdim. Ama ben sağ iken o taht kimseye hak değildir. Sana baş eğmem Alparslan. Madem birlik istersin, gel benimle yürü.
Benimle yeniden Merv için savaşacaksın öyle mi?
Seninle Merv için değil, taht için savaşacağım.
Bir kere de benim sözüme kulak ver ağabey. Bir kere.
Cürcan yolu Süleyman Bey emriyle tutulmuş. Geçit vermediler. Oradaki birliklere haber uçuramadan geri döndük.
Görünen o ki Merv gitti. Cürcan yolu tutulmuş. İmdi nerede yer tutacağız beyim?
Madem vaziyet böyle, damgana süreriz atları, haydi.
Cürcan'a yolları sıkıyan sana damgan yolunu bırakır mı Resul Tegin?
Cürcan'a asker sevkini nereden yapmışlar?
Damgan'dan beyim. Dediğiniz gibi Damgan yolunda tutmuşlar zaten.
Damgan'a da, Cürcan'a da asker yığdılarsa erleri Gürtküh'tan taşımışlardır. Haydi! Gürtküh'a kadar durmak yok. Haydi yiğitler!
Toygar Bey, atlarından birini Kutalmış Bey'in peşine sal. Nereye uçup nereye konarlar bilelim.
Obanın etrafını çepeçevre sarın.
Yaprak kımıldasa haber versinler. Atabey, ne yapıp edip sultanımızın cenazesine katılmam gerek.
Nasıl olacak o iş sultanım? Rey'e varır varmaz derdest edilirsin. Kendi canını, tahtını ve dahi Ali Selçuk'un istikbalini tehlikeye atarsın.
Hakkın var Atabey.